Merhaba arkadaşlar. Şimdi çokgenlerin 3. dersini işleyeceğiz. Bu dersimize düzgün çokgenlerle devam ediyoruz. Arkadaşlar çok önemli bir özellikle başlayacağız. Arkadaşlar bir düzgün çokgende eşit sayıda kenar ayıran köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Dikkat edersek arkadaşlar buradaki AC köşegeni 1, 2 tane kenar ayırmış. Daha sonra arkadaşlar DF köşegenine bakarsak o da 1, 2 tane kenar ayırmış. O zaman bakın AC köşegeni ve DF köşegeni ikişer tane kenar ayırdıkları için AC uzunluğu ile DF uzunluğu arkadaşlar birbirine eşit olmak zorunda. Yani buradan ben ne yazacağım? AC uzunluğu eşittir diyeceğiz arkadaşlar DF. Daha sonra bakın şu diğerlerine bakalım arkadaşlar. HE'ye bakarsak 1, 2, 3 tane kenar ayırmış. IF'ye bakarsak arkadaşlar 1, 2, 3 tane kenar ayırmış. O zaman arkadaşlar burada da ne yazacağız? HE uzunluğu ile IF uzunluğu ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorundadır diyeceğiz. Şimdi bakın bunların kullanıldığı örneklere bakalım arkadaşlar. ABCDEF düzgün altıgen, ABK doğrusal. BF uzunluğu ile arkadaşlar BK uzunluğu birbirine eşit. Buna göre diyor x kaç derecedir diye bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Şimdi arkadaşlar geometride birbiriyle alakasız yerlerde durulan eşitlikler varsa, yani eşit uzunluklar varsa onları yan yana getirerek ikizkenar üçgenler elde etmeye çalışmamız gerekiyor. Şimdi bakarsak BF, BK pek alakasız duruyor arkadaşlar. Peki bunları ne yapabiliriz? Bakın şunu yapalım arkadaşlar. Buradaki BF iki tane kenar ayırıyor. Ben o zaman BD'yi çizeyim. Ben BD'yi çizersem arkadaşlar şöyle, o da 1 2 tane kenar ayırıyor. O zaman arkadaşlar şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmak zorunda. Bakın buradan ne geldi? BDK gibi bir ikizkenar üçgen geldi arkadaşlar. Şimdi devam edelim artık. Ne yapabiliriz? Bakın düzgün altıgen dediğine göre düzgün altıgenin iç açısını ve dış açısını bir bulalım arkadaşlar. Ne yapalım? Dış açıdan gidelim. 360'ı 6'ya bölersek bir dış açı 60 derece yapacak arkadaşlar. O zaman bakın şuradaki C, B, K dış açı olduğuna göre burası ne yapacak? 60 derece yapacak. Arkadaşlar 180'den 60'ı çıkarırsak bir iç açıda ne yapar? 120 derece yapar değil mi? Mesela şurası 120. Aynı şekilde arkadaşlar burası da 120 derece yapması gerekiyor. Peki şimdi başka ne yapabiliriz? Şurada çalışalım arkadaşlar. C, B, D üçgeninde çalışalım. Ne yapacağız bakın? Şuradaki açıların ölçülerini bulabiliriz. Çünkü şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü arkadaşlar düzgün altıgendeyiz. O zaman ne yapacak? 180'den 120'yi çıkarırsak 60, 2'ye bölersek arkadaşlar şurası 30 derece. Şurası ne yapması gerekiyor? 30 derece. Peki bakın şurası ne yaptı arkadaşlar? 60, 30 daha 90 derece yaptı değil mi? Yani dik açı oldu. O zaman şuradaki K, B, D üçgeni ikizkenar dik üçgenmiş arkadaşlar. O zaman şuradaki açı ne yapacaktır? 45 derece yapması gerekiyor. Yani şuradaki B, D, K açısı arkadaşlar 45 derece yapacak. 30'u buradaysa x'e ne kalacak arkadaşlar? 45'ten 30'u çıkarırsak 15 derece kalacaktır. Tamam. X 15 derece olacak o zaman.
Evet, devam edelim. ABCDE düzgün beşgen. Daha sonra arkadaşlar BDF açısı 20 derece olarak verilmiş. X bizden isteniyor. Yine AC uzunluğuyla AF uzunluğu birbirine eşit. Şimdi hemen bunları arkadaşlar yan yana getirelim. Ne yapalım? Bakın AC köşegen ve iki tane kenar ayırıyor. Arkadaşlar ben şimdi AD'yi çizeyim. O da ne yaptı? Bakın bir iki tane kenar ayırdı. O zaman AC uzunluğuyla AD uzunluğu birbirine eşit. Arkadaşlar bakın ADF ne oldu? İkizkenar üçgen oldu artık. Devam edelim şimdi. Yine düzgün beşgen olduğu için iç açısı ve dış açısını bulalım. 360 arkadaşlar ne yapalım hemen? 5'e bölelim. Ne yapacak? 72 derece. 72 derece dış açı olacak arkadaşlar. 180'den de 72'yi çıkarırsak ne yapacaktır arkadaşlar? 108 derece. 108 derece de iç açı olacak. Yani bakın şurası ne yaptı? 108 derece. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şurayı kullanalım. Yine bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü düzgün beşgendeyiz. 180'den 108'i çıkardım. 72 derece. 2'ye bölersem arkadaşlar şuradaki açı 36 derece. Şuradaki açı da ne yapacak? 36 derece yapacak. Şimdi arkadaşlar şurası toplamda ne yaptı? 36, 20 daha 56 derece yaptı değil mi? Şurası arkadaşlar 56 derece yaptı. Bakın AD uzunluğuyla AF uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre ikizkenar üçgen arkadaşlar burası da 56 derece yapacak. Peki şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın üçgendeki bir açı özelliğini hatırlayalım. Dikkat edin bakın. Şu 3 açının toplamı şuradaki açıya eşitti değil mi? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın hemen ne diyeceğiz? 20 ile 56'yı toplarsak 76 derece artı x eşittir ne olacaktır? 108 derece. 76'yı diğer tarafa atarsak arkadaşlar x'i buradan kaç olarak buluruz? 108'den 76'yı çıkarırsak 32 derece olarak x'i bulacağız arkadaşlar. Demek ki x diyeceğiz 32 derecedir. Evet, geldik buraya. Şimdi arkadaşlar yine çok önemli bir özelliğe değineceğiz. Arkadaşlar kenar sayısı tekse, yani bir düzgün çokgende kenar sayısı tekse bir köşeden karşı kenara indirilen dikme açıortay ve aynı zamanda arkadaşlar kenarortaydır. Tamam mı? Bu özelliği iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın burada ben düzgün beşgenden bahsediyorum. Yani düzgün beşgeni çizdim. Kenar sayısı tekse bu özellik sağlanacaktır arkadaşlar. Yani düzgün yedigende de düzgün dokuzgende de aynı özelliğimiz geçerli. Bir köşeden karşı kenara indirilen dikme aynı zamanda açıortay ve kenarortay olacaktır. Şimdi arkadaşlar düzgün beşgen için konuşursak burada düzgün beşgenin bir iç açısını biraz önce kaç derece bulmuştum? 108 derece bulmuştum. O zaman açıortay olacağına göre bakın burası 54 derece olacak. Burası da 54 derece olacak arkadaşlar. Tamam. Bunu da aklımızda tutuyoruz. Şimdi bakalım örneğimize. Düzgün beşgen verilmiş arkadaşlar bir tane bize. Daha sonra bakalım şurası 75 derece olarak verilmiş. X bizden isteniyor. Dikkat edersek arkadaşlar bakın şuradaki şuraya hemen ben bir nokta vereyim. K diyelim arkadaşlar.
BK ne arkadaşlar? DE'ye dik. Doğru mu? O zaman ben buradan ne anlıyorum? Şu özelliği hemen anlıyorum arkadaşlar. Şu KE uzunluğu ile KD uzunluğu birbirine eşit olacak. Aynı zamanda da şurası arkadaşlar açıortay olacak. Bakın ne demiştik düzgün beşgen için? Burası 54 derece olacak arkadaşlar. Burası da 54 derece olacak. Bakın hemen soru bitti artık. Ne yapacağız arkadaşlar? Şurayı hemen dikkate alalım. Bir üçgende iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. O zaman x'i bulabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? 75 derece ile 54 dereceyi toplarsak x'i buluruz. Ne yapar arkadaşlar bu da? 129 derece yapacak. Tamam. X neymiş? 129 derece arkadaşlar. Evet, geldik buradaki örneğimize. Arkadaşlar bir düzgün çokgen verilmiş yine bize. Bakalım BKF açısı 100 derece olarak verilmiş. Yukarıda verilenlere göre çokgen kaç kenarlıdır diye soruluyor arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bakın bu tip sorularda yapmanız gereken şey şu. Bu şekil bir düzgün çokgense bunun bütün iç açılarının ölçülerinin, bütün dış açılarının ölçülerinin ve bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olması gerektiğini unutmayacağız. Peki hemen şunu kullanalım. Bakın şimdi düzgün çokgen olduğuna göre şu açı, şu açı, şu açı, şu açı, bu açıların ölçüleri birbirine eşit arkadaşlar. Bunların dış açılarının ölçüleri de birbirine eşit. O zaman şuradan başlayayım. Bakın ben şu dış açıya A diyeyim. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra bakın buradakine de A demek zorundayım. Şunu arkadaşlar CD'yi uzatayım. Tamam mı? Şöyle. Şöyle uzatalım. Bakın şuradaki açının dış açısı şurası olacak. Bütün dış açılar birbirine eşit olduğuna göre bu da A olacak arkadaşlar. Aynı şekilde bakın C'nin dış açısı burası. O zaman bu da A olacak. Şimdi arkadaşlar AA şurası ne yapacak? 2A yapacak. Doğru mu? Çünkü iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. Aynı mantık gereği A ile A'yı topladık. Şurası ne yapacak? 2A yapacak. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki üçgeni inceleyeceğiz bakın. Ne diyeceğiz? Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece. 100 artı 2A 2A 4A yapacak değil mi arkadaşlar? 100 artı 4A eşittir 180 derece yapacaktır. Arkadaşlar buradan 4A'yı ne olarak buluruz? 180'den 100'ü çıkarırsak 80 derece olarak bulacağız. Her iki tarafı 4'e bölersek A eşittir ne çıkacak arkadaşlar? 20 derece olarak bulunacak. Güzel. Bakın ben artık soruyu bitirdim. Çünkü dış açıyı 20 derece olarak buldum. Benden ne istemişti? Çokgenin kaç kenarı olduğunu istemişti arkadaşlar. Ne yaparım? Hemen 360 dereceyi 20'ye bölersek değil mi arkadaşlar? Ne olacaktır o da? 36'yı 2'ye bölersek 18 olacak değil mi arkadaşlar? Demek ki buradaki düzgün çokgen düzgün 18 gen diyeceğiz arkadaşlar. İşte bu kadar, tamam. Kaç kenarlıdır demişti? 18 kenardır olacak o zaman. Evet, geldik çok önemli bir noktaya da arkadaşlar. Şimdi ilk olarak notu bir okuyalım. Daha sonra ne demek istiyor anlatmaya çalışalım. Düzgün çokgende bir köşeden köşegenler çizildiğinde aynı sayıda kenar gören açıların ölçüleri eşittir. Şimdi arkadaşlar bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Soru çözümünde bize çok lazım olacak çünkü. Tekrar edelim arkadaşlar. Ne diyor bakın. Düzgün çokgende bir köşeden köşegenler çizildiğinde.
Aynı sayıda kenar gören açıların ölçüleri eşit. Şimdi bakın. Şuradaki arkadaşlar I köşesine I'ya dikkat edersek buradan arkadaşlar neler çizilmiş? Köşegenler çizilmiş. Yani IA çizilmiş, IB çizilmiş, IC çizilmiş. Şimdi bakın KIA açısı var arkadaşlar. AIB açısı var. BIC açısı var değil mi? Şimdi bunların hepsi birer tane kenar görüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani bakın KIA şu kenarı görüyor. AIB şu kenarı görüyor. BIC şu kenarı görüyor. O yüzden arkadaşlar ne diyoruz? Buradaki açıların ölçülerin hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Yani kaç tane kenar görüyorsa arkadaşlar o oranda açı ölçüleri de dağılacaktır. Birer tane kenar gördükleri için açıların ölçüleri birbirine eşit arkadaşlar. Bakın bir de şuraya bakalım. H, D, F'ye bakalım arkadaşlar. 1, 2 kenar görüyor. F, D, E'ye bakalım. O da bir kenar görüyor. O zaman F, D, E'nin ölçüsüne ben A dersem iki kenar görenin ölçüsünü arkadaşlar 2A demek zorundayım. Tamam mı? Buna çok dikkat edeceğiz. Soru çözümlerinde çok lazım olacak arkadaşlar bize. Şimdi örneğimize hemen bakalım şurada. Bakın arkadaşlar bir köşeden yine şuradan B'den arkadaşlar köşegenler çizilmiş. Tamam. Şuradaki arkadaşlar F, B, H'ye dikkat edersek kaç tane kenar görüyor? 2 tane kenar görüyor. Doğru mu arkadaşlar? O zaman 2 tane kenar gördüğünde ölçüsü 30 derece oluyorsa bir tane kenar gören şu açının ölçüsü arkadaşlar ne yapacaktır? Bakın şu açı C, B, D açısı bir tane kenar görüyor değil mi? Şurayı görüyor. O zaman 30'un yarısı olacak arkadaşlar. 15 derece bakın burası. Benden x'i istemişti. Bu şekil bir düzgün çokgen olduğuna göre arkadaşlar BC uzunluğuyla CD uzunluğunun birbirine eşit olmasını gerektiğini bileceğim. Yani arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman x ne yapacaktır arkadaşlar? 15 derece yapacaktır. Tamam. Buralara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Köşegenleri çizdik. Kaç tane kenar görüyorsa açılar ona göre ne yapacağız? Oranlamalarını da yapmamız gerekiyor. Evet, geçtik buradaki örneğe. Yine arkadaşlar bir düzgün çokgen var. Bakalım B, H, E açısının ölçüsü 45 derece olarak verilmiş. Bizden ne isteniyor? Yukarıda verilenlere göre çokgen kaç kenarlıdır diye sormuş arkadaşlar. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. 1, 2, 3 tane ne gördü arkadaşlar? Kenar görüyor değil mi? Bakın B, H, E. O zaman arkadaşlar 3 kenar gören 45 derece ise 45'i ben hemen 3'e bölersem ne diyeceğim? 15 derecedir. Yani bir tane kenar gören arkadaşlar 15 derece olacak. Şimdi hocam bununla çokgenin kenar sayısını nasıl bulabiliriz? Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar bakın. HF'yi çizin. Tamam. Şurada HF'yi çizdik. Bundan sonra nasıl devam edelim? Ne demiştik arkadaşlar? Bir tane kenar gören 15 derece olacak. O zaman bakın FHG açısı 15 derece. Çünkü bir tane kenar görüyor. Şurayı görüyor. Arkadaşlar bakın şurası ikizkenar üçgen. Şu uzunlukla şu uzunluk eşit. O zaman burası da 15 derece.
Şimdi şunu uzatalım dışarıya. 15, 15 ne yapacak? 30. O zaman arkadaşlar neyi buldum ben buradan? Buradaki düzgün çokgenin bir dış açısı 30 dereceymiş. Onu buldum. Kenar sayısını çok rahat bulurum artık. 360 dereceye arkadaşlar 30'a bölersek ne yapacaktır bakın. 30 dereceye bölersek şunlar gidecek. 36'yı 3'e bölersek 12 olacak. Doğru mu? Demek ki diyoruz bu düzgün çokgen düzgün 12 gen olacak arkadaşlar. Tamam. Yani biraz önceki özellikle arkadaşlar neyi birleştirdim? Buradaki dış açının ölçüsünden kenar sayısını bulma özelliğini birleştirerek çokgenin kenar sayısını buldum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yine arkadaşlar bir tane düzgün çokgen verilmiş bize. BE ve CG köşegen bunlar da verilmiş. EKG açısının ölçüsü 36 derece olarak verilmiş. Yukarıda verilenlere göre çokgen kaç kenarlıdır diye soruluyor arkadaşlar yine bize. Peki şimdi ne yapacağız? Şu 36 dereceyi nasıl kullanabiliriz? Biraz önceki özelliklere bakarsak arkadaşlar, biraz önceki özelliklerimizde bir köşeden çıkan açılarımız vardı. Yani köşegenlerimiz vardı. Onlara göre açı ölçülerinin dağılımlarını yapmıştık. Burada bir köşeden çıkan açılarımız yok değil mi? Yani bir köşeden çıkan köşegenlerimiz yok. Peki şimdi ne yapabiliriz? O zaman arkadaşlar kendimiz çizelim. Nasıl çizebiliriz? Bakın şu B ile G'yi birleştirirsem ben. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradaki BGC açısı kaç tane kenar görüyor arkadaşlar? Bir tane görüyor değil mi? O zaman ben şunun ölçüsüne A diyeyim. Bakın dikkat edin arkadaşlar. B, G, C bir tane şu kenarı gördü. O zaman ölçüsüne A dedim. Daha sonra arkadaşlar E, B, G'ye bakalım. EBG arkadaşlar bakın şu açı EBG iki tane kenar görüyor. O zaman onun ölçüsüne iki katını yani 2A demek zorundayım. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Bakın iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. A ile 2A'yı toplarsam 3A eşittir 36 derece diyeceğim. Her iki tarafı 3'e bölersem arkadaşlar A'yı buradan ne olarak bulacağım? 12 derece olarak bulacağım. Güzel. Şimdi bir tane kenar gören arkadaşlar açının ölçüsü 12 dereceymiş. Şimdi ne yapalım? Şimdi biraz önce anlattığım özelliği kullanalım arkadaşlar. Bakın şunu birleştirelim. Tamam mı? Şuradaki E, G, F de bir tane kenar gördü. O zaman bunun ölçüsü de 12 derece. Aynı mantık gereği bakın arkadaşlar şunlar ikizkenar olduğu için burası da 12 derece. Ne yapalım? Hemen şuradaki dış açıyı uzatalım. 12, 12 daha ne yapacak arkadaşlar? 24. Demek bir dış açı 24 derece arkadaşlar. Şimdi dış açıyı bulduktan sonra artık işlem tamam. Ne yapmamız gerekiyor? 360 arkadaşlar 24'e bölersek ne çıkacaktır? Şurada bölelim. 360 bölü 24. Ne yapacak arkadaşlar? 24 125 kere değil mi? O zaman 15 olacak. Diyeceğiz ki buradaki düzgün çokgen düzgün 15 gen olacakmış arkadaşlar. Tamam. Kenar sayısı ne olacak o zaman? 15'tir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.